Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor birinci bölümü oynayacağız. Oyun başlıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar başladı. Buradan şimdi topun peşinden gideceğiz. Arkadaşlar. Sonra şu bıyıklı amcamızla karşılaşacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır video çekemiyorum. Çok meşgulüm. Hello Neighbor'un ikinci bölümü için yüz elli aboneye ihtiyacım var. Yeni kanalımdan da video çekeceğim. Evden Heros, Heros Timere kanalıma birazcık meşgul bırakacağım. Yeni kanalımdan video çekeceğim çünkü. Arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor birinci bölümü bitireceğiz. Şimdi burada hareket edemiyoruz. Gördüğünüz gibi hareket edemiyoruz. Bizi yakalıyor. Arkadaşlar oyun burada başlıyor. Evet arkadaşlar. Oyun burada başladı arkadaşlar. Şimdi burası bizim evimiz. Orada bıyıklı amcamızın evi. Şimdi biz evimizden birazcık koyu alacağız. Kutu yani. Kutuyu alalım. Şimdi ilk önce şuraya çıkacağız. Arkadaşlar buradan buraya çıkacağız. Evet buradan. Böyle atlayacağız. Buradan da böyle atlıyoruz. Bunu kırayım. O ses ne? Evet.
Aha. Bıyıkçı amcamız uyuyor. Horul horul. Şimdi bu camı kıracağız. Ama kırılmıyor. Öbür cam. Ha bak, öbür cam kırıldı. Gayet de basit. Burada kabloyu ayıracaksınız. Sonra buradan geçeceğiz. Geçeceğiz. Sarı anahtarı alacağız. Anahtar artık gerek yok. Sadece bu kapıyı açtık böyle. Şimdi buradan bu anahtarı alacağız. Anahtarlıkta. Hemen burada. Buradan bu buradaki kapısını açacağız. Burada gördüğünüz üzere bir mıknatıs var. Mıknatısı alacağız. Aha. Bizi görmedi ama eve gidelim. Mıknatısı artık gerek yok. Buradan girelim. Cam kırıp. Buradan bunu alıyoruz. Oyunun neredeyse ikinci kısmına geçtik arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Böyle atlayacağız. İşte kırmızı anahtar burada. Şuraya da tabii sandalye koymuş. Evet arkadaşlar, bu kapı açıldı.
Şuradan kapıyı açalım. İşte girdik. Arkadaşlar burada başlıyor oyun. Oyun böyle. Buraya geldiğimizde bu camianın hemen burada onlar gibi olmayan şey, bunu elimize alıyoruz arkadaşlar. Bu yardım olacak bize. Arkadaşlar burada gördüğünüz şeyi açıyoruz. Buradan bu açılıyor. Böyle bir yere geldik şimdi. Buradan gidiyoruz. Böyle. Buraya vardık. Buradan da bunu açıyoruz. Bu kapı açıldı. Şu sandalyeyi alıp bunu bırak. Ya da şunu da alalım. Buradan çıkacağız. Buraya oyunun bittiği yer. Bir dakika. Tamam. Sonra buradan geçeceğiz. Bu duvarı kırmasanız da olur. Şimdi buraya bunu koyacaksınız. Ama düzgün tabii. Buraya bunu koyduktan sonra bu tuğlaları bunu atacaksınız. Ben onun yerine başka bir şey yapıyorum arkadaşlar. Sandalyeyi buraya koyuyorum. Sandalyenin üstüne çıkıyorum. Sonra onun üstüne atlayıp oraya atlıyorum. Ama siz başka yolla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şuraya, şuradan da buraya. Tamam. Buraya koyduk. Siz tuğlayı, tuğla da alıp atabilirsiniz. Öyle devriniyor. Devriliyor ama ben sandalye koyup yapacağım. Arkadaşlar. Siz iki türlü de yapabilirsiniz. Buradan buraya atlıyoruz. Bu şeyle geliyoruz. Düğmeye basıyoruz. Bu yeşil yanıyor. Ondan sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan atlıyoruz. Geçiyoruz. Şimdi buradan bekleyin. Geçiyoruz. Kapı neredeydi? Heh. İşte kapı burada. Kapıyı açacağız arkadaşlar. Sonra nerede?
Evet, doğru. Heh. İşte. Burada bu iki amcamız bizi illaki yakalayacak. Burada kaçacaksınız. Çünkü burada bizi amacı bizi yakalaması. Biz burada oyun burada bitti. Bölüm ikiye geçtik arkadaşlar. Bölüm ikiyi yüz elli abone olursak bölüm ikiyi çekeceğim. Arkadaşlar. Bölüm iki dışarı nasıl çıkıyor onu göstereyim ama. Bölüm ikiye başlarsak eğer dışarıdan başlarım. Buradan geçiyoruz arkadaş. Arkadaşlar buradan geçiyoruz. Buraya atlıyoruz. Buradan geçiyoruz. Bu bölüm iki. Bölüm ikinin burasına nasıl geçeceğinizi gösteriyorum. Buradan mıydı? Ha, buradan geçiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan atlıyorsunuz. Burada bir yer olacak. Bunu atlıyorsunuz. Arkadaşlar buradan geçeceksiniz. Ve burada bir merdiven olacak. Merdivenden çıktınız mı? Burası bölüm iki. Arkadaşlar şu an bölüm ikiyeyiz. Bölüm iki yüz elli abone olursak çekeceğim. İşte. Bu amcamız bizim çıkmamamız için evet duvar ördü. Biz buradan ya kırmızı anahtarı bulup çıkacağız. Ya da şuradan şeyi bulup da çıkacağız. İkinci bölümü yüz elli aboneyle çekeceğim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.